What do you mean? Oh, when you nod your head yes, but you wanna say no. What do you mean? A, B, C, D, E, F, U, 'cause I hate how I miss you every day, and I wanna feel okay, but I need you here with me.
Sen şeytansın, ben çocuk değilim. Bana masal anlatma, arkadaşın değilim. Bana bunu yaşatma, bir oyuncak gibi kırıp attın sonunda. Hiç aptal değilim, inanmam laflarına. Sen
Likey.
Konuşma. İki kişilikmiş herkes bilir bunun adı aşksa. Nasıl da diz çöktürdün iki hecelik adına. Alırsın artık bence bunca laftan.
Likey.